Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, şu anda Cihangir'deyiz ve Türkiye'de artık unutulmaya yüz tutmuş e, mesleklerden e, birisini bugün ve bir kişiyi sizlerle tanıştıracağız. Mehmet Bey, kendisi bozacı. Cihangir'in en meşhur bozacısı. E, biz kendisiyle çok kısa bir röportaj yaptık ve hemen şimdi e, Cihangir'deki sokaklarda e, birlikte satışa çıkacağız. <laughs> Ben de kendisini takip edeceğim. Bu arada sevgili arkadaşlar, çok önemli bir anekdot aktaracağım size. E, meşhur yazar Orhan Pamuk e, kitabında, Kafamdaki e, Tuhaflık kitabında kendisinden bahsediyor. E, kendisi e, Konyalı ve Konya'da hanımıyla e, nasıl evlendiğini anlatmış. Hanımını kaçırarak evlenmiş ve e, Kafamdaki Tuhaflık kitabında e, Orhan Pamuk e, bundan bahsetmiş. Bize de birazdan anlatacak ve hemen işte Cihangir'de boza satmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar işte Cihangir'in en meşhur bozacısı. E, artık günümüzde kalmadı böyle. E, selam, hi. <laughs> Aleykümselam.
Salam alaikum, merhaba.
Where are you from?
London.
London, İngiltere, England, England.
I see him for years.
Yes, bak böyle hemen bozasını almış böyle. Very nice boza.
Don't show the cigarette now.
YouTube channel Şener Bozbey, follow me.
Okay.
Şener Bozbey. Şimdi sayın abimiz yanımızda böyle hemen e, merhabalar abi, isim nedir?
Ben Mehmet.
E, Mehmet Bey, şimdi evet böyle görüyorsunuz.
Oh, teşekkür Mehmet.
Hizmette sınırı yok. Süper leblebi.
Teşekkür ederim. Thank you very much.
Teşekkür. Evet, evet. Mehmet Bey, tabii çok az artık sizin gibi böyle bozacı kaldı değil mi İstanbul'da?
A- aynen öyle. Şimdi e, bozacı seyyar satıcılar zaten bıraktı. Yani bıraktı derken bizlerin arkası yok. Ya tabii tabii kırk senedir ben bu işi yapıyorum.
Çok az kaldınız değil mi bu mesleği yapan?
E, Cihangir Mühür'de beni herkes tanıyor zaten.
Ne güzel. Şu anda da Cihangir'de çekim yapıyoruz.
Tabii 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 tabii. E, kırk senedir bu işi yapıyor. Artı Orhan Pamuk benim hakkımda kitap falan yazdı.
Öyle mi?
Tabii.
Aa, süper.
Tabii. Artı doksandayım ben. Artı doksan böyle röportaj yaptılar mahallede. Çektiler yani.
Mehmet Bey, Orhan Pamuk e, senin hakkında ne yazdı kitabında?
Ee, hanımı kaçırdığımı anlatmış.
Öyle mi?
Evet.
Hangi kitap ismini biliyor musun?
Kafamdaki Tuhaflık.
Kafamdaki Tuhaflık'ta
Ee, evet. Kitabın ismi Kafamdaki Tuhaflık.
senden bahsediyor.
Tabii tabii benden bahsediyor.
<laughs> Yenge hanımı sen kaçırmış mıydın?
Hanım kaçırmıştım.
Ne, İstanbul'da mı yaşıyordu o da?
Yok, memlekette.
Neresi memleket?
Konya.
Konya.
Konya'da kaçırmıştım.
Sonra buraya göçtün geldin.
Sonra buraya göçtük geldik. İşte burada ekmeğimizi, çorbamızı kaynatıyoruz.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun?
kırk senedir bu işi yapıyorum.
Maşallah maşallah. Hemen çekelim şöyle abi bak.
Evet.
Çünkü yani sizin gibi artık böyle vefa bozası değil mi özellikle?
Evet.
Şöyle çekelim. Yani sizin Mehmet Bey, sizin artık bu mesleği yapan insan kalmadığı için sizler çok kıymetlisiniz gerçekten.
Evet.
Bu mesleğin son temsilcilerisiniz.
Aynen. Yani bizim arkamız yok yani. Hani mesela çocukları öğretecek falan yapmazlar yani.
Çocuklar ne iş yapıyor?
Biri berber, biri kız zaten memlekette o da.
Yani işi devredeceğim birisi kalmadı, yok.
Aa, yok, yok.
Peki çırak falan yetiştirmeyi düşünüyor musun? Var mı?
Yani şimdiki gençler yapmaz. Yapmaz. Mümkünatı yok.
Hani yetiştirmek istiyorum aslında ama hani mesela bir işe girdi, işi olmadı, bu işe yapışır.
Ha?
Lakin yapmaz yani. Şimdiki gençler hazırcı. Vallahi hazırcı. Aynen öyle.
Doğru doğru söylüyorsun valla. Hadi bismillah.
Yani annem babam ölse de mirası bana kalsın diye bekliyorlar.
Ha.
Gerçekten.
Genç kuşak çalışmıyor değil mi?
Yok ya.
Hep böyle nereden böyle köşe dönelim, hazır para kazanalım.
Aynen aynen aynen.
Çalışmadan onun peşinde değil mi?
Aynen. Ama bazı gençler senden diyor örnek alıyoruz abi diyor. Karda, kışta, kıyamette diyor helal olsun diyor. Biz diyor sıcak evde oturuyoruz diyor. Annemizin babamızın kıymetini bilmiyoruz diyor. Sen diyor karda, kışta çalışıyorsun, helal olsun diyorlar. Yani böyle tebrik edenler de var yani.
Evet valla ne güzel ne güzel. Yani gençlere de örnek oluyorsun.
Aynen.
Senin gibi böyle çalışkan, çalışmak isteyen gençlere e, ışık oluyorsun.
Aynen. Evet.
Ne güzel Mehmet Bey, harika valla. Arkadaşlar işte bakın böyle Cihangir'deyiz. Dur Mehmet Bey, hemen ortamı da bir gösterelim. Bakın hemen ilk müşterisi Londralı bir arkadaşımız. What is your name?
Sean.
Sean. E, is Mehmet?
He's Mehmet.
Yes, yes Mehmet.
Mehmet Efendi.
Mehmet Efendi.
Evet.
Aynen, aynen.
He's from Konya.
Konya, yeah, from Konya.
Konya.
Good place. I went there.
Evet, evet.
The the Dervish.
Evet.
Yeah.
Mevlana, Konya.
Mevlana, yes.
Mevlana, yes, yes. Ee,
Turkey has the best drinks. Ayran, boza, salep, chai. Very good.
Boza best. Boza drink.
Salep, salep.
Salep daha güzel. Okey, okey, okey. Peki sen Salep'sin. Ee, işte arkadaşlar Mehmet Bey'le şimdi sokak aralarında biraz gezintiye çıkıyoruz.
Vefamızı bozacı. Vefamızı vefamızı.
Mehmet Bey, e, Cihangir'de bozaya nasıl böyle bir ilgi alaka var mı? Tabii doğal olduğu için senin insanlar senden e, boza alıyorlar değil mi Cihangir'de?
Tabii, tabii ki ben kırk senedir bu muhitteyim ya.
Evet, tanımayan yok diyorsun bize.
E, tanımayan yok. Herkes tanır beni.
Ne güzel, ne güzel.
Adımı, sanımı hepsini bilirler yani.
Soy isim neydi Mehmet Bey?
Irmak.
Mehmet Irmak Bey ile işte Cihangir'in sokaklarında e, boza satmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
İnşallah şimdi bir müşteri bulacağız. Ben inanıyorum şöyle zaten Mehmet Bey'in çok e, müşterileri var.
Vefamızı.
Bir bardak versen bana.
Heh, bak böyle.
Hadi bir bardak.
Merhabalar. E, isim nedir efendim?
Bülent.
E, Bülent Bey.
Mehmet Bülent.
Efendim?
Mehmet Bülent Yazıcı.
Heh, Mehmet Bülent Yazıcı e, Bey'le şu anda E, hemen e, Cihangir'in bozacısını buluşturduk.
Sıcak alışveriş.
Vallahi harika değil mi?
<laughs> Spontane oldu galiba biraz, değil mi?
Evet öyle. Şimdi YouTube kanalımız var bizim de. Ee, Şener Bozbey İstanbul'un Sesi. Bugün tabii unutulmaya yüz tutan mesleklerden birisi de bozacı. Neler söyleyeceksiniz siz böyle bozacılar hakkında?
Kesinlikle çok nostaljik. Ben Vefa Lisesi'nde okumuş bir e, adamım.
Süper vallahi. Tam denk geldi böyle hemen çekiyoruz.
<laughs> Yani hemen ders aralarında kaçardık Vefa Bozacısı'na, içerdik.
Evet.
Evet ne güzel. Tabii sizin zamanınızda da böyle otantik böyle boza satan e, kıymetli insanlarımız vardı değil mi? Mehmet Bey gibi.
Kesinlikle yani ben Fatih'te oturdum o dönemlerde. Orada da çok e, gezerlerdi.
Ha?
Ya hatta kışın gülü oluyorlar onlar gibi. Kışın çok zevkli bir şey yani.
Aynen, aynen.
Aynen öyle. Ee, ya tabii ya bizim kültürümüzü yansıtıyor değil mi?
Duymak bu sesi. Kesinlikle.
Peki son zamanlar tabii tabii afiyet olsun ne, ne demek?
Bir yudum almak istiyorum.
Leblebi.
Böyle hemen bozanın vazgeçilmezi.
Efsane.
Nasıl tadı?
Çok güzel. Ama biraz ben daha bir tık daha ekşisini seviyorum.
Evet. Tabii ağız tadı olarak değil mi? Herkesin farklı bir tercih.
Tekirdağ, Çor, Çorlu'ya yakın bir yerde var öyle bir bozacı. Unuttum e, ilçenin adını. Oranın bozası biraz daha ekşi. Daha güzel geliyor bana açıkçası.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki tercih.
Vefa, vefa liseli olmama rağmen <laughs> dürüst olmak zorundayım.
<laughs> Diyorsun. Es, estağfurullah.
<laughs>
Şimdi, şimdi, şimdi ekşi, ekşi içi, e, tutumu zaten ekşi içmek.
Onu tabii daha ekşi bozayı tercih ediyorsun.
Lakin şimdiki eski insanlar kalmadı. Eski eski ekşiyi bilenler kalmadı.
Ama şimdi arkadaş vefalı olduğu için bu işin menbaından gelmiş, o biliyor ağız tadı olarak.
Şimdi, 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 heh. Şimdi gençler şimdi, şimdi gençler hep tatlı istiyor. Ekşiyi bozuk zannediyor. Aslında bozuk değil yani.
Değil.
Tabii tabii. Onun bayasından kaynaklanıyor.
Kesinlikle.
Peki Mehmet Bülent miydi isim?
Mehmet Bülent.
Şimdi Mehmet Bülent Bey, e, siz son zamanları böyle boza satan insanlar, satıcılar görebiliyor musunuz İstanbul'da?
Yani e, Cihangir'de oturduğum zaman iş, e, için son birkaç yıldır arkadaş zaten bu konuda çok meşhur. Hatta Orhan Pamuk'un herhalde kitabına
E,
Evet, evet.
konu olan bir
e,
<laughs>
arkadaşımız sen.
e, evet.
Biraz önce ondan da bahsetti.
Öyle duydum.
E, evet.
Ee, arkadaşın sesini bayağı duyuyoruz ve mutlu oluyoruz.
Ne kadar güzel, harika valla.
<laughs>
E, peki Mehmet Bülent Bey, Orhan Pamuk nasıl bahsettiğini biliyor musunuz kendisinden?
Çok fikrim yok açıkçası.
Çok kısaca açıkla böyle, enteresan ama.
A-
Evet.
Nasıl bahsetmiş?
Ee, memlekette hanımı kaçırdığımı yazıyor. Ee, İstanbul'a nasıl geldiğimi yazıyor. Boza'ya nasıl başladığımı anlattım. Onu yazıyor. Özellikle beni evine davet etti. Çay, kahve yedik, içtik. Sohbetimize başladık, muhabbetimize başladık. Oradan benim benim hakkımda bilgi aldı ve benim hakkımda da kitap yazdı.
ya ilginç buldu hikayeyi herhalde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Kitabın ismi neydi?
Kafamdaki tuhaflık.
Kafamdaki Tuhaflık.
Kafamdaki tuhaflık, evet.
Mehmet...
Acaba o hikayeyi senden dinlesek aynı şekilde hissedecek miyiz merak ediyorum.
Aynı şekilde.
Bence aynı şekilde mi? <laughs> Emin misin?
Evet, evet.
Hmm.
Herkes anladığı gibi yazar diye düşünüyorum ben.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Ee, Şener Bozbey İstanbul Sesi inşallah yarın yayınlayacağız. YouTube'da izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İşte arkadaşlar e, Mehmet Bey'le e, evet ücretini de tabii ki <laughs> doğru biz de unutmuştuk.
Hemen ücretini ödeyeyim. Ücret- Ücretsiz oldu.
Değil mi? Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Üstü kalsın kardeşim, sağ ol.
Tamam.
Allah bereket versin.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar deriz.
Sağ olun efendim.
Lütfen Şener Bozbey'de yarın izleyin kendinizi.
Şener Boz.
Şener Bozbey.
Bozbey.
Şener Bozbey İstanbul'un Sesi izlenen bir kanal.
İstanbul Sesi'nde mi okuyorsunuz siz?
Yok, İstanbul'un Sesi. Kanalımızın ismi Şener Bozbey İstanbul'un Sesi ama YouTube'a Şener Bozbey yazarsanız çıkar, izleyebilirsiniz.
İstanbul'un Sesi. Tamam. Tamam.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar işte Mehmet Bey'le e, boza satmaya devam ediyoruz.
Vefa bozu,
Mehmet abi gayet güzel. Ee, arkadaşlar işte bakın karşıda hemen Taksim İlk Yardım Hastanesi var böyle.
vefa bozu, bozacı, vefa bozu,
Şimdi bakın böyle.
bozacı, vefa bozu,
Taksim Eğitim Araştırma Hastanesi arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, Mehmet Bey biz burada artık e, arkadaşlar bırakacağız çünkü satışlarına devam edecek.
bozacı.
Kendisi satışları engellemek istemiyoruz. Ee, Mehmet Bey'e çok çok teşekkür ederim. Mehmet Bey yayınımızın sonuna gelsin. Son olarak neler söylemek istersin buradan izleyicilerimize, senden boza alan kişilere? Şöyle hemen çekelim.
Valla beni zaten e, YouTube'da görüyorlar. İşte seni izledim, çok hoşuma gitti falan. E, yani seviniyorlar yani.
Tabii tabii çok bak.
A- Artı e, Orhan Pamuk'un kitabını yazmış deyince de herkes benimle fotoğraf çekmek istiyor.
Ne güzel, ne güzel.
Aynen öyle.
Bir daha söyleyeyim o kitabın ismi Kafamdaki Tuhaflık.
Kafamdaki tuhaflık.
Orhan Pamuk'un Kafamdaki Tuhaflık kitabında Mehmet Bey ile ilgili oradaki hikayeyi, anekdotu da okuyabilirsiniz diyoruz arkadaşlar.
Orhan Pamuk.
Mehmet Bey çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Ee, Şener Bozbey İstanbul Sesi'de yarın yayınlayacağız. Ee, satışlarınız bol olsun.
İnşallah.
Hayırlı bol kazançlar diyoruz sizlere.
Teşekkür ederim efendim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar efendim.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İşte arkadaşlar
Vefa bozu, vefa bozu,
arkadaşlar işte
bozacı, vefa bozu, bozacı, vefa bozu.